Türk savunma sanayisinin ihracat başarısı yakalayan ürünlerine bir yenisi eklendi. Türkiye'nin ilk insansız deniz aracı ihracatını gerçekleştiren ULAQ Silahlı İnsansız Deniz Aracı, ARES Tersanesi ve Meteksan Savunma İşbirliği ile geliştirildi ve Katar'a ihraç edildi. Katar İçişleri Bakanlığı ile Milipol Katar Fuarı sırasında imzalanan bu sözleşme, Türk savunma sanayisinin insansız deniz aracı alanındaki ilk uluslararası anlaşması olarak tarihe geçti. İhracat kapsamında Katar'a teslim edilecek olan ULAQ 11 PSV Liman Üs Koruma İnsansız Deniz Aracı, keşif, gözetleme ve istihbarat görevlerinin yanı sıra kritik tesislerin korunmasında etkin bir çözüm sunacak. Katar Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından kullanılacak olan ULAQ, sahip olduğu 12,7 mm otomatik silah sistemi, radar, kriptolu iletişim altyapısı ve gelişmiş otonomi yazılımı ile dikkati çekiyor. ULAQ SİDA, sahip olduğu otonom ve uzaktan kontrol özellikleri sayesinde operatörlerin doğrudan müdahale etmeksizin birçok görevi etkin şekilde gerçekleştirmesini sağlıyor. Platform, yüksek menzil kabiliyetiyle geniş bir keşif ve gözetleme alanı sunarak, sahil güvenlik ve üs koruma operasyonlarında kritik bir rol oynuyor. Ayrıca taşıdığı 12,7 mm otomatik silah sistemiyle tehdit unsurlarına karşı caydırıcı güç sunuyor. Radar ve kriptolu iletişim sistemleri sayesinde güvenli bir bağlantı kurabilen ULAQ, görev sırasında istihbarat verilerini gerçek zamanlı olarak iletebiliyor. Otonom yetenekleri ise sistemin riskli bölgelerde operatör müdahalesine ihtiyaç duymadan hareket etmesine olanak tanıyor. Böylece personelin güvenliği artıyor ve operasyonel maliyetler düşüyor. Katar ile yapılan anlaşma, ULAQ'ın ihracat potansiyelini gözler önüne seriyor. Türkiye'nin ilk insansız deniz aracı ihracat projesi olarak, ULAQ'ın özellikle Körfez ve Akdeniz bölgelerinde ilgi görmesi bekleniyor. Bölgedeki güvenlik gereksinimleri ve kıyı koruma ihtiyaçları göz önüne alındığında, ULAQ gibi çok yönlü ve donanımlı platformların önemi giderek artıyor. Bu başarı, Türk savunma sanayisinin deniz araçları alanındaki kabiliyetlerinin dünya çapında tanınmasına katkı sağlarken, sektördeki firmaların yeni işbirliği fırsatları yakalamasını da destekleyecek. Türk Savunma Sanayi 2024 yılında Aselsan, Asels, Roketsan, Havelsan, TUSAŞ, Baykar, Otokar, FNSS, BMC, TÜBİTAK SAGE, ASFAT, MKE gibi şirket ve kurumların çabalarıyla gelişimini sürdürüyor.